Kıymetli arkadaşlar, hepinize merhaba. Adalet Bakanlığı'nın iki bin yirmi bir yılı için personel alım sonuçları açıklandı. Bizler de açıklayan adliyelerin tümünü web sayfamıza ekledik ve sizlerle paylaşarak bilgi sahibi olmanızı sağladık. Şu şekilde yorumlar yapılmakta. Sisteme girerken, sonucumu görüntülerken problem yaşıyorum. Arkadaşlar, yoğunluktan kaynaklanmaktadır. Sizler Opera, Firefox gibi tarayıcılardan güncelleyerek deneyin. Mutlaka sonucunuzu göreceksinizdir. Kimlik bilgilerini tekrar kontrol et şeklinde bir uyarı gelmektedir. Bu uyarı sizin kazanamadığınız anlamına gelmemektedir arkadaşlar. Sistemin yoğunluğundan kaynaklı olarak verilen bir hatadır. Eğer böyle bir durumla karşılaşıyorsanız az önce söylemiş olduğum gibi güncelleyerek farklı tarayıcılardan denemeniz sizler için faydalı olacaktır. Şu an saatimiz yedi. Toplamda elli adliyemiz sonucunu açıkladı. Sonuçlara baktığımız zaman genelde zabıt ve icra katipliği alanında sonuçlar açıklandı. İnfaz koruma memuru, teknikerlik, hemşire alanındaki alımlar henüz açıklanmadı arkadaşlar. Açıklandığı zaman bizler gerekli duyurularımızı zaten sizlerle yapacağız. Bu nedenle kanalımıza abone olmanız, bildirimleri aktifleştirmeniz süreç içerisinde sizler için faydalı olacaktır. Uygulama sınavı ile ilgili keza gerekli bilgilendirmeleri sizlerle yapacağım. Açıklanan adliyeleri paylaşacak olursak arkadaşlar, Mardin, Diyarbakır, Silifke, Nazilli, Ardahan, Osmaniye, Kastamonu, Hatay, Konya, Ereğli, Ankara Bölge Adliye Mahkemesi, Ünye, Şırnak, Bafra, Kastamonu, Manisa, Kilis, Siverek, Ankara Bim, Kocaeli, Malatya, Artvin, Bursa, Hakkari, Adana Bam, Adana Bam, Trabzon, İzmir Bam, İstanbul Bim, Iğdır, Akhisar, Çorlu, Van Bam, Sungurlu, Zile, Yalvaç, Aydın. Saymış olduğumuz adliyeler farklı branşlardaki alım sonuçlarını açıkladılar. Diğer adliyelerden de duyurular geldikçe sitemize eklemeler yapacağım. Haricinde aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.